Evet, on üç yıllık e, mentörlük ve koçluk e, eğitimlerimden sonra yine psikoloji ve kişisel gelişim, değişim, dönüşüm ve birçok alandaki eğitimlerimden sonra biliyorsunuz e, aynı zamanda ben bitkilerin dünyasında özellikle dünya genelinde e, doğal ürün üretimi ile ün yapmış ve çok iyi ürün üretimi yapan, e, girişimcilikte de insanların adaletli bir şekilde çalışıp kazanmasını sağlayan çok özel bir şirketinde e, marka danışmanlarından bir tanesiyim, iş ortaklarından bir tanesiyim. Forever Living'i seçtim. Biraz başarımın bu kısmında nelere dikkat etmemiz gerekiyor ya da ben nasıl başardım ondan biraz bahsetmek istiyorum. Çok başarılı olan arkadaşlarımız var benim gibi. Herkesin bir yol haritası vardır, bir vizyonu vardır ve kendi vizyonu içerisinde ilerler. Ben kendi vizyonumun içerisinde, başarımın içerisine çok ciddi bir şekilde sabır koydum. Yani başarı, başarmak istiyorsam sabırlı olmam gerektiğini belki bize öğretilen anneannemin, özellikle babaannemin söylemleri ile ilgili, babamın söylemleriyle de ilgili eğitim, eğitimler diyelim buna küçük yaşımızdan beri. Başarılı olmak için sabır çok kıymetli bir şey ve istikrar çok önemli. Bu noktada özellikle Forever Living'de girişimcilik yolculuğumda ilk adımı attığım zaman yirmi bir yıl önce hayal kurmaya başladığım zaman insanlar iş metodunu, yapılış şeklini ve iş metodundaki ödülleri, insanların eşit olması, yapılanmanın çok ciddi alanda dünya genelinde kabul edilmesi ve parayla giremeyeceğiniz İsviçre gibi, İsveç gibi, Japonya gibi, Almanya gibi, İngiltere gibi ülkelerde en iyi noktada olması, global olmasıyla birlikte aynı zamanda bu ülkelerde olması beni o, o dönem içerisinde artık İstanbul'da yaşadığım ve çok ciddi araştırmalar yaptığım için yaşamımın bir kısmını hayat mücadelesiyle, kalan kısmının tamamını araştırma ve eğitimlerle geçirmeye çalışan biriydim. Küçük yaşımdan beri bu konulara aç olduğum için. Network marketing denilen kısımda, girişimcilikte ve doğrudan satış sektöründe biliyorsunuz dünya genelinde e, dört yüz tane resmi çalışmayan, dört yüzün üzerinde resmi çalışmayan network marketing sistemi var. Bir sürü, bir sürü şovlar yapıyorlar. Doğrudan satış sisteminde de değiller. Aynı zamanda da bir sürü şov yapan şirketler var. Burayı kesersin Berk.
şey yaptım orada çünkü iki tane yerde. dört yüzün üzerinde resmi çalışma yapmayan şirket var. Resmi olmayan şirket var. yetmişin üzerinde de dünya genelinde resmi çalışan şirket var. Bu noktada bunların içinde en iyi hali barındıran, şirketinde çalışanlarına adaletli çalışma metoduyla, ilk başlayanlara ciddi gelir dağılımı ile ve avantajlarıyla başlayan kişilerin yüzünün gülmesini sağlayan, kazanmasını sağlayan bir sistemin içinde olmak bana her zaman gurur veriyor. Çünkü hem kalite çok önemli girişimcilik ve network marketing alanında insanları kandırmamak, doğru ürüne para vermek, doğrudan satış sektörü için de bu çok önemli ki doğrudan satış sektörünün içerisinde en iyi durumda Forever Living Products şu an için, en iyilerin içerisinde. Diğer türlü baktığımızda da ürün kalitesine baktığımız zaman e, aloe vera üretiminde dünyada yüzde doksan pazar payına sahip Forever Living Products. Ham madde olarak kendi içeceklerinde ve kremlerinde e, aloe vera'yı kullanıyor. Kendi üretmiş olduğu ürünü kullanıyor. Arı ürünlerinde yüzde altmış pazar payına sahip ve bitkilerin dünyasında da e, toprak analizinden, e, laboratuvarından, yetiştirilmesinden, e, tarladan ürüne, üründen bize e, bu aşamada her şeyine çok dikkatli e, davranan, titiz davranan, kaliteye çok önem veren bir işin içerisinde olmak tabii ki beni çok güçlü kıldı. Hangi alanda? E, temsil ettiğim şirket ve temsil ettiğim ürün, anlattığım ve tavsiye ettiğim ürünün çok basit aslında iş metodu. Zorlaştıran bizim insanlarımız ve tabii ki biziz, yapan kişiler. E, kullan, kullandır, tavsiye et. Burada hemen şöyle bir şey ortaya çıktı, benim karşıma çok fazla çıktı bu. Pazarlamacı mısınız siz? İşte ev toplantılarıyla mı bu işi yapıyorsunuz? Bu işlerden para çıkmaz gibi gibi onlarca, yüzlerce, binlerce yoruma maruz kaldım. Dolayısıyla işi kaliteli yapabilmek için sıradan insanların sıra dışı gelirler elde edebildiği, hayallerinin üzerinde gelirler elde edebildiği bir iş metodu aslında baştan böyle olabileceğini size prezentasyonlarında anlatıyor. Yani kendi işini kurabilme imkanını sunuyor sana. E, bu farklı şirketlerin yaptığı metotlar gibi algılanabiliyor. Ama işi gereği gibi kaliteli bir prezentasyonla sunduğu zam-, sunduğun zaman seni hayal edemediğin, e, hayal bile etmekte zorlandığın noktalara taşıyabiliyor. Yani E, bugün gelir düzeyimiz bizlerin istikrarla, sabırla, vazgeçmeden, eğitimlere katılarak ve hayallerimizi güçlü tutarak, nedenlerimizi güçlü tutarak, başka insanların söylediği o olumsuzluklara kulak verseydim eğer ben bugün girişimcilik dünyasında güçlü bir lider olmazdım. yirmi bir yıldır tek başına mücadele eden bir kadın olarak, anne olarak ve yine dört kardeşini de evlat olarak benimsemiş, annesine babasına da yine evlat gibi bakan bir insan olarak, ailesi büyük bir insan olarak bu kadar zaman ayırabilmek ve başarılı olabilmeyi kendi adıma kendimi çok şükürler olsun Allah'ın verdiği güçle takdir ediyorum tabii ki. Yani burada isterseniz eğer ki benim gibi çok fazla ailesi kalabalık olan, hatta beş çocuğu olup çok başarılı olan Forever iş ortakları arkadaşlarımız var dünyada. Yani Forever'a girdikten sonra üç çocuk dünyaya getirip ve bu noktada ciddi gelirler elde eden çok değerli arkadaşlarımız var. Çünkü burada bizi götüren sistemin gücü, ürünün gücü, şirketin gücü, kendi gücünü, kendi disiplinini, kendi hayallerini, kendi güçlü nedenlerini ortaya koyduğun zaman şirketin de seni destekleme kısmı çok yüksek. Çünkü diğer <clears throat> şirketlerde, birçok şirkette olduğu gibi sen çok fazla para alıyorsun, artık senin önünü bir keselim, seni ortadan bir şeyi bahane edip çıkartalım demez mi Forever Living? Ee, yanlış yapan ya da şirket ilkelerine uymayan arkadaşlarımıza bile yanlışından geri dön diye üç ay, altı ay bekletip düşünme süresi veren, verdiği arkadaşlarımızı tanıyorum. Ben yönetim kurulunda olduğum için birebir buna defalarca şahitlik ettim. Bu çok güzel bir şey. Emek hakkını yitirmesin, insan hata yapabilir mantığında bakıp uyarılar yaparak gel bak bunu böyle yapma, şirketin ilkelerine karşı hamleler, davranışlar, konuşmalar ve hareketler sergileme iş dünyasında ticari olarak deyip uyarı yaptığı arkadaşlarımızı ve beklettiği, yani işten gitmemesi için beklettiği arkadaşlarımızı biliyorum. Bu da benim Forever Living'e içinde bulunduğum girişimcilik sektöründe ne kadar doğru bir şirket seçtiğimi bana defalarca kendi içimde onaylatmıştır. Çok kıymetli bir şey bu. Kuruluşta da benimle beraber işe gelen, hayalleri olan, hedefleri olan, başkalarının hayatına dokunmayı seven. Şimdi şöyle bir şey var. Forever Living sömürü sisteminden çok farklı bir sistemdir. Yani başkaları alışveriş yapsın, ben kazanayım, başkaları çalışsın, ben yatıp yiyeyim diyebileceğiniz bir iş metodu değildir. Böyle olmadığını yirmi bir yıldır binlerce kez gördüm ve her anını yaşıyorum zaten. Emek vermen ve insanı yetiştirmektir burada bu işin ana mantığı ticari olarak.
E, hayattan bıkmış, artık ben hiç çalışamam, çalışmak istemiyorum diyen arkadaşlarımızın bugün burada hem ev hem araba sahibi olduğunu, hem borçlarını ödediğini, çocuklarını çok iyi bir şekilde eğitim olarak okuttuklarını, yaşam kalitelerinin yüzde yüz arttıklarına binlerce, dünya genelinde milyonlarca insana şahit oluyoruz. Çünkü biz yılda iki defa yurt dışı seyahatine elde etmiş olduğumuz, başardığımız ciroyla götürülüyoruz. Bu çok kıymetli bir şey. Global dünyanın bir gece, bir tarafı gece, bir tarafı gündüzken insanların ürün kalitesi konusunda ve iş metodu konusunda aynı heyecana, aynı güvene, aynı sadakate sahip olduklarını görmek beni geleceğe umutla bakmamı sağlıyor. Beni çok heyecanlandırıyor ve davet ettiğim bu konuda mentörlük yaptığım arkadaşlarıma ve beni dinleyen, Forever Living'de çalışan diğer arkadaşlarıma şu tavsiyelerde bulunmak istiyorum. İstikrar çok önemli. Acele etmeyin. Yaptığınız şeyi sürekli yaparak önce iyi olmaya başlayacaksınız. Sonra iyiden çok daha iyi hale gelmeye başlayacaksınız ürünler ve iş metodu konusunda. Sonra iyiden mükemmele geçiş olacak ve hala öğrenmeye devam ettiğiniz dönemler gelecek bizim gibi. Sabırlı olmak, istikrarlı olmak, odağınızı bir noktaya vermek, yaptığınız işe vermek, ürünlerin ürünü olup iyi tanımak ürünleri ve kullanmak, sağlıklı görünmek ve iyi hissetme haline geçeceksiniz. Bütün kişisel bakım kremlerimizi ve içeceklerimizi. Onun dışında kazandığınız marketing sistemin söylediklerini yaptığınızda kendinizi ikna edeceksiniz. Hesabınıza yatan rakamlar sizi mutlu edecek, emin olun buna. Bunun için e, güçlü nedenlerinizin olması, asla vazgeçmemeniz, sizi e, çalışmayan, üretmeyen, e, bazen de <laughs> maalesef etrafımızda kıskanç ve haset insanlar çok oluşabiliyor. Bunlar negatif olarak etkilemeye kalkışırsa asla bunlara kulak vermeyin. Başardığınız zaman bu insanlar sizi aynı zamanda tebrik de edecekler. Bazıları tebrik etmeyecekler. E, bu duygulara sahip olan arkadaşlarımı çok tanıdım ben. Bunlara takılmayın. Siz hep iyi ve güzel olanı yapmaya devam edin. Başarıya ulaşacaksınız. Başarı yolculuğunda sizlerle birlikte var olmak dileğiyle diyorum.